Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Ben Özgür Hocanız. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 6. Sınıf 2. Dönem 2. yazılımıza hemen başlıyoruz. Harika bir şekilde sınavlarımıza hazırlanıyoruz. 1. Aşağıda verilen karışık kelimeleri düzelterek boşluklara uygun bir şekilde yerleştiriniz. Kardeşleştirme demektir. Mekkeli Müslümanlar ile Medineli Müslümanların birbirleriyle Peygamber Efendimizin kardeş ilan etmesine denir. Evet, neydi? Kardeşleştirme anlamına geliyordu. Sevgili çocuklar, muahat olacak. Muahat Arapça kelime olarak da ehi, ehun kelimesinden gelir. Kardeş anlamındadır. Muahat kardeşleştirme demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medineli Yahudilerle yaptığı antlaşmaya nokta nokta denir. Neydi? Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar Medine'ye göç ettikten sonra toplumsal barışın sağlanması için Yahudilerle Medine Sözleşmesi yapılmıştı. Devam ediyoruz. Peygamberimizin ev halkı, aile fertlerine evet nokta nokta denir. Peygamber Efendimizin ev halkına, aile fertlerine ne diyorduk? Ehli Beyt diyoruz sevgili çocuklar. Ehli Beyt. Ehli Beyt deyince artık aklımıza ne gelecek? Peygamberimizin ailesiydi. Özgür Hoca anlatmıştı dersiniz. Devam edelim. Peygamberimizin Mekkeli müşriklerle yaptığı ilk savaş. Hatırladınız mı? Mekkeli müşriklerle hangisini yapıyordu? Bedir Savaşı'nı yapıyordu. Bedir Savaşı. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara denir. Sevgili çocuklar, Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara biz muhacir diyoruz. Muhacir. Arapça köken olarak da hicret etmekten, hicretle muhacir kelimesi aynı kökten gelir. Peygamber Efendimizin 622 yılında ömründe ilk ve son kez yaptığı hacca ne denir?
Evet, Peygamber Efendimizin son yaptığı hacca veda haccı denir. Nasr suresi ve anlamını yazınız. Evet, ikinci sorumuz bu dönemin suresi, yazılımızın suresi Nasr suresi. Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyoruz. Evet, ne gelecek? İze câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nase yedhulune fi dinillahi. Biraz küçültmem gerekiyor yazımı. Fi dinillahi efvaca fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbe. Evet, şimdi bütünü bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh innehu kâne tevvâbâ. Evet sevgili çocuklar, şimdi de Nasır suresinin anlamını yazalım. Besmele'nin anlamı hemen neydi? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde. Devam ediyoruz. Ve ra'eyten nase, insanları bölük bölük, yani efvece, Allah'ın dinine Girerken gördüğünde yazıma laf yok sevgili çocuklar. Yani biraz karışık yazmış olabilirim ama artık mazur görün. Devam edelim. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbe. Rabbini hamd ile tesbih et ve bağışlamasını dile. Dile. Muhakkak ki o çok bağışlayandır. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. Yukarıdakilerden kaç tanesi milletimizi birbirine bağlayan manevi değerlerimiz arasında yer alır? Manevi değerimiz milletimizi birbirine bağlayan. Şehitlik, gazilik, İstiklal Marşı ve bayrak. Sevgili çocuklar, milletimizi birbirine bağlayan manevi değerlerimizin içine hepsi giriyor. Şehitlik, gazilik, İstiklal Marşı ve bayrağımız. Öyleyse doğru cevabımız D şıkkı. 4. Müslümanlar cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve geceleri de mübarek kabul etmişlerdir. Müslümanlar tarafından mübarek sayılan bu özel gecelere nokta nokta denir demiş. Metinde boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Bakalım. A. Kutsal, B. İlahi, C. Kandil, D. Mevlid. Sevgili çocuklar, bazı özel ve gün geceler mübarek kabul edilmiştir dedik. Ve bu mübarek sayılan özel gecelere biz kandil diyoruz. Şöyle hemen yazalım. Kandil. Gelelim 5. sorumuza. Şurada bir harf fazlalığı olmuş, onu görmeyin. Allah yolunda veya Allah'ın kutsal kabul ettiği din, vatan, namus, mal ve can güvenliği için savaşıp cihat ederken ölenlere ne ad verilir sevgili çocuklar? Sesinizi duyar gibiyim. Yine de şıklarımızı okuyalım. A. Şehit, B. Asker, C. Komutan, D. Gazi. Sevgili çocuklar, Allah yolunda ve Allah'ın kutsal kabul ettiği din, vatan, namus, mal ve can güvenliği ile ilgili tüm konularda cihat ederken ya da çalışırken, öyle diyelim, ölenlere biz şehit diyoruz. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri bayrağa karşı görevlerimizdendir? Bayrağımıza karşı, evet. Bayrağımıza karşı görevlerimizdendir. Hemen bakıyoruz. 1. Sevmek ve saygı göstermek. Evet, bayrağımızı sevmeliyiz ve saygı göstermeliyiz. 2. Yükseklerde dalgalandırmak. Evet sevgili çocuklar, bayrağımızı yükseklerde dalgalandırmalıyız. Saygı gösterip değer verdiğimiz için bunu yaparız. Bayrağımız birlik ve beraberliğimizin sembolüdür. Öyleyse cevabımız, şimdi şöyle bir şey vardı. Yukarıdakilerin hangisi bayrağa karşı görevlerimizdendir dedi. Evet, birlik ve beraberliğin sembolüdür. Fakat bu bir görev olarak değildir. Öyleyse bizim görevimiz olarak gördüğümüz şey dalgalandırmak ve sevmek ve saygı göstermektir. Öyleyse doğru cevabımız 1 ve 2. 7. Cennet bahçesi anlamına gelen Ravza-i Mutahhara neresidir? Ravza-i Mutahhara. A. Peygamberin kabrinin bulunduğu yer. B. Peygamberimizin doğduğu ev. C. Kabe'nin bulunduğu mekan. D. Hazreti Hatice'nin mezarı. Sevgili çocuklar, cennet bahçesi Ravza-i Mutahhara Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu yerdir. Yani cevabımız Adana. 8. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin bitişiğine Suffe denilen bir yer yaptırması onun hangi özelliğini gösterir? Suffe'yi bir hatırlayalım mı? Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebi yaptırıyordu ve Mescid-i Nebi çok işlevi olan bir mescitti. Suffe'de kimsesiz Müslümanlar kalıyordu. Yoksullara yardım ediliyordu. İlim öğrenmek isteyen kişiler Suffe'de kalıyordu. Eğitim almak isteyenler, Kur'an-ı Kerim'i okumak isteyenler, Kur'an-ı Kerim ya da ayetleri ezberlemek isteyenler Suffe'deydi. Peygamber Efendimizin Suffe'yi yaptırması Peygamber Efendimizin hangi özelliğini gösterir? A. Mescit yapımına önem verdiğini.
Mescit yapımına önem verdiğini, evet mescit yapıldı ama bu içinde bir bölüm. Hayır. B. Çalışmayı sevdiğini. Peygamber Efendimiz çalışmayı seviyordu ama yine bu konuyla ilgili değil. C. İlme önem verdiğini. Evet, az önce bahsetmiştik. Suffe'de ilim öğrenmek isteyenlerin de kaldığı yerde, yani cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi cemaatle namaz kılmanın faydalarından biri değildir? A. Birlik ve beraberliğin oluşmasına katkı sağlar. Evet, cemaatle namaz kıldığımızda sevgili çocuklar birlik ve beraberliğin oluşmasına katkı sağlar. B. İnsanların sosyalleşmesine vesile olur. Evet, insanları sosyalleştirir. Şimdi şöyle düşünün. Cemaatle namaz kılmaya giden biri oradaki insanlarla selamlaşır, dertlerini paylaşır, başkasına da yardımcı olabilir. Sosyalleşmeyi ve dayanışmayı da arttırır cemaatle namaz kılmak. Doğru. C. Dindarlığımızı başkalarına gösterme fırsatı verir. Bu şıkkı bir atlayalım. D. Kılınan namazın sevabını arttırır. Evet sevgili çocuklar, Peygamber Efendimiz cemaatle kılınan namazın daha çok sevap kazandıracağından bahseder. Bu da doğru. C şıkkında dindarlığımızı başkalarına gösterme fırsatı verir şıkkı yanlıştır. Cemaatle namaz kılmak sadece Allah'la insanı, Allah'la kulu arasındaki olan bir şeydir. Yani dindarlığımızı, namaz kıldığımızı, bakın ben namaz kılıyorum, cemaatle namaz kılmaya geldim diye yaptığımız bir şey değildir. 10. Yukarıdakilerden kaç tanesi dini bayramlarda yapılmaktadır? Evet, dini bayramlarda neler yapıyoruz? Haydi bakalım. Folklor gösterileri yapılması. Dini bayramlarda folklor gösterileri yapılması. Şimdi dini bayramlarımız neydi bizim? Yazalım mı? Kurban Bayramı. Bir de Ramazan Bayramı. 1. Folklor gösterileri yapılması. 2. Mezarlıkların ziyaret edilmesi. 3. Bayram namazının kılınması. 4. Camide bayramlaşma töreni yapılması. Sevgili çocuklar, bayram namazı kılınıyor. İlk bunu işaretleyelim. Mezarlıklar ziyaret edilir. Camide bayramlaşma töreni derken bayram namazı kılındığı için bayramlaşma da yapılmış olur. Folklor gösterisi sevgili çocuklar genelde bizim resmi bayramlarda yaptığımız şeydir. Mesela 23 Nisan'dır değil mi? Cumhuriyet Bayramı'dır. Öyleyse kaç tanesiymiş? 1, 2, 3 tanesi. C şıkkı.
11. sorudayız. Peygamberimiz bu temel ilkeleri ne zaman dile getirmiştir? Hemen bakalım hangi ilkelermiş sevgili çocuklar. Bunlar sınavda çıkabilir. Çıkabilmesi yüksek sorular. Zaten soruları çözerken konuyu özetliyorum. Odaklanın. Devam edelim. Peygamberimiz bu temel ilkeleri ne zaman dile getirmiştir? İnsanlar eşittir. Kadınların hakkı gözetilmelidir. Kan davaları kaldırılmıştır. Faiz kaldırılmıştır. Bakalım şıklara. A. Ölüm anında. B. İlk peygamber olduğunda. C. Veda hutbesinde. D. Hicret ederken. Hangisi? Sevgili çocuklar, insanların eşit olduğundan, kadınların hakkı gözetilmesi gerektiğinden, kan davalarının kaldırıldığı, faizin kaldırıldığından Peygamber Efendimiz veda hutbesinde bahsetmiştir. Gelelim 12. soru. Hangisinde cuma namazının bireysel faydasından bahsedilmektedir? Bireysel demiş. Şuraya bir çizgi attık. A. Cuma'ya giden insan Allah'ın karşısına çıkar ve sıkıntılarını paylaşır, dua eder, verilen nimetlere şükretme fırsatı bulduğu için içi huzurla dolar. Evet, insan Allah'ın karşısına çıktığı, sıkıntılarını paylaştığı bireysel mi öğretmenim? Haydi burası bir beklesin. B. İnsanlar haftada en az bir kez bir araya gelerek sohbet eder, birbirlerinin durumundan haberdar olur. Ne var burada? Toplumsal. C. Zengin ve fakir insanların yan yana aynı camide aynı kıbleye yönelmeleri toplumsal sınıf farklılıklarını ortadan kaldırır. Zaten sevgili çocuklar toplumsal sınıf farklılıkları demiş ya. Öyleyse bu da toplumsal faydasından bahseder. D. Cuma namazı çıkışında toplanan sadakalarla insanların yardımlaşma ve paylaşma duygularının gelişmesi sağlanır. Yine insanlar arası yardımlaşmadan bahsetmiş. Öyleyse bu da toplumsal faydaya girer. Sevgili çocuklar, A şıkkı aslında bizim doğru cevabımız ama diğerlerine de bakmak istedim. Evet, A şıkkına tekrar bakalım. Bizden istenen soru bireysel faydaydı. A şıkkında diyor ki Cuma'ya giden insan Allah'ın karşısına çıkar, sıkıntılarını paylaşır, dua eder. Bakın sıkıntılarını paylaştı, bireysel fayda. Öyleyse cevabımız A şıkkı.
13. Altı çizili kelimeler hangisini ifade etmektedir? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Evet, şühedayı işaretledik. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Binlerce kefensiz yatandan bahsetti. Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Şimdi ayete geçti. Bilakis Rableri katında diridirler. Allah'ın bol nimetinden onlara verdiği şeylerle sevinç içinde rızıklanırlar. Sevgili çocuklar, altı çizili kelimelere hemen bakıyoruz ve hangisini ifade etmektedir diyor. A. Gaziler, B. Şehitler, C. Peygamberler, D. Alimler. Sevgili çocuklar, şüheda, şehit kelimesinin çoğuludur. Binlerce kefensiz yatan ya da Allah yolunda öldürülenler, buradan kastedilen şey şehitlerdir. Doğru cevabımız B. Aşağıdaki bulmacayı verilen bilgilerden yararlanarak çözünüz. Evet, en çok sevdiğiniz şey değil mi? Bulmaca çözmek. 1. Mekkeli Müslümanların Peygamberimizle beraber Medine'ye yaptıkları yolculuğa ne denir? Hatırladınız mı? 1 şurası olacaktı. Ne denir? Hicret. 2. Medineli Müslümanlara denilir. Medineli Müslümanlara ne deniyordu sevgili çocuklar? Ensar. 2. Ensar. 3. Peygamberimizin Mescid-i Aksa'dan Allah katına yükseltilmesine denir. Peygamber Efendimizin Mescid-i Aksa'dan Allah katına yükseltilmesine biz Miraç diyoruz. Birinin arkasından kötü konuşmak. Sevgili çocuklar, birinin arkasından konuşmayı biz gıybet diyoruz. 5. Oruç tutulan ay. Evet, orucu biz hangi ayda tutuyoruz? Ramazan ayında tutuyoruz. 6. İslam dinine inanma. İslam dinine göre inanma nedir? İman etmektir. Sevgili çocuklar, yazılımızın sonuna geldik. Umarım çok faydalı bir yazılı yoklama olmuştur. Bir sonraki yazılıda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.